Yukarıdaki ifadenin doğru olabilmesi için noktalı yere hangi sayı yazılmalıdır? Sıvı ölçü birimleri onar onar büyür, onar onar küçülür. Mililitre, santilitre, desilitre ve litre diyecek olursak her bir arama 3 bölme olduğu için binde biri ne olacaktır? Litre olacaktır. O da 1 bölü 1000 ile hesaplanır. Doğru cevap A seçeneğidir. Yukarıdaki eşitlikte soru işareti yerine hangi sayı yazılmalıdır? Bütün değerleri mililitreye çeviriyorum. Bunu 1000 ile çarpıyoruz. Bunu ise 10 ile çarpıyorum. 10 ile çarp 2 ile çarp, 1000 ile çarptığımda 2, 10 ile çarptığımda 70. Toplamda 72 mililitre olarak buluruz. Doğru cevap D seçeneği. Boyacı Metin Usta 1 litre boya ile 4 litre suyu karıştırarak bir karışım elde ediyor. Elde ettiği karışım ile bir duvarı boyamaya başlayan Metin Usta her bir saatte 65 santilitre boya kullanıyor. Buna göre 4 saat sonra boya kovasında kaç santilitre boya kalır? Öncelikle 1 artı 4'ten 5 litre, 5 litrenin değeri ise santilitreye çeviriyoruz. 500 santilitredir. 65 santilitre harcıyorum 1 saatte. 4 saatte ise 260 santilitre harcarım. 500 eksi 260'tan ise çıkaracak olursak 240 santilitre kovada boya kalmış olur. Doğru cevap B. Aşağıda dikdörtgenler prizması biçiminde bir meyve suyu kutusunun boyutları verilmiştir. Buna göre bu meyve suyu kutusunda en fazla kaç mililitre meyve suyu vardır? Santimetre küpün mililitre ile karşılaştırmasını yazacak olursak 1 santimetre küp 1 mililitre eşittir. Bu durumda hacmi hesapladığımız zaman 8 çarpı 4 çarpı 6'dan 8 çarpı 24, bu da 192 santimetre küp yani mililitre eder. Doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıda eşitliklerden hangisi doğrudur? Hacim ölçüleri biner biner büyür, biner biner küçülür. Milimetre küpü santimetre küpe dönüştürürken sayıyı bine bölmemiz yeterlidir. Bu da 0 tam binde 18'dir. Aradığımız cevap A seçeneğidir. Yukarıda verilen 1 ve 2 numaralı boşluklar aşağıdakilerin hangisi gelmelidir? 0,007 desimetre küp 1000 ile çarptığımızda 7 santimetre küpü verir. Santimetre küp mililitre eşit olduğu için 7 mililitredir. 2 tam 1 bölü 2 yani 2,5 litre Mililitreye dönüştürecek olursam 1000 ile çarpacak olursak 2500 mililitredir. Yani 2500 santimetre küptür. Desimetre küpe dönüştürmek için 3 sıfır silmem lazım. 2 sıfır sildim, 1 virgül kaydırdım. 2,5 desimetre küp oldu. Şıklara baktığımız zaman A seçeneğinin doğru olduğunu görüyoruz. 7'ye 2,5 diye. 3200 santimetre küp ve 0,25 metre küpü toplayalım. 3200 santimetre küp. Metre küpü santimetre küpe dönüştürürken 10 üzeri 6 ile çarparız. 0,25 çarpı 10 üzeri 6'dan 3200 artı 250 bin topladığımızda ise 253.200 olarak buluruz. Bu da litreye çevirdiğimiz zaman mililitre değeridir. 3 sıfır silmemiz gerekiyor. 3 sıfır sildiğimizde 253 tam onda 2 litre olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir. Dakikada 50 litre su akıtan bir musluk, ayrıtları 2 metre, 1,5 metre ve 1 metre olan havuzu ne kadar sürede doldurur? 2 çarpı 1,5 çarpı 1'den 3 metreküp. Bunu santimetre küpe dönüştürecek olursak 3 çarpı 10 üzeri 6 santimetre küp. Yani 3 çarpı 10 üzeri 6 mililitredir. 50 litre demek 5000 mililitre, 50.000 mililitre demektir. 3 çarpı 10 üzeri 6 bölü 5 çarpı 10 üzeri 4 diyecek olursak bu da 300 bölü 5'ten 60 dakikadır. Yani 1 saat. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Pınar Hanım bulaşıkları elinde yıkarken her yıkamada bir kap suya 15 mililitre deterjan ilave ediyor. Pınar Hanım her yıkamada bir kap su harcayarak 0,75 litrelik deterjan ile kaç defa bulaşık yıkamış olur? 0,75 litre demek, mililitreye çevirecek olursam 10 üzeri 3 ile çarpmam demektir. O da 750 mililitre anlamına gelir. 750 mililitreyi 15'e bölecek olursak kaç defa bulaşık yıkadığını bulmuş oluruz. 15'in içerisinde 5 kere var. 0. 50 defa bulaşık yıkamış oluruz. Doğru cevap B seçeneği.
Aşağıdaki akvaryumun 7/8'i su ile doludur. Bu akvaryumda kaç litre su vardır? Öncelikle hacmi hesaplayalım. 7 bölü 8'i. 8'e sadeleştirdik. 5 kere var. 900 çarpı 35 diyelim. Bu da 315, 2 sıfır daha ekleyelim. Litre, santimetre küp. Santimetre küp demek mililitre demektir. Mililitreyi litreye çevirirsek 3 sıfır silersek 31,5 litreye dönüştürmüş oluruz. Doğru cevap C seçeneğidir. Bir hastaya serum takılmış ve saniyede 2 damla damlatacak şekilde ayarlanmıştır. Bu serum 10 dakikada tamamen bitmiştir. 1 mililitre yaklaşık olarak 20 damla olduğuna göre hastaya takılan serum kaç santimetre küptür? Öncelikle 1 mililitrenin 1 santimetre küp olduğunu hatırlayalım. Bir serum 10 dakikada bitmiş ve 60 saniyede 600 saniyedir. Her saniyede 2 damla damlatıldığına göre 1200 damla serum damlatılmıştır. 1 mililitre yaklaşık 20 damla ise 1200 bölü 20'den 60 santimetre küp olarak buluruz. Doğru cevap A seçeneğidir. Yukarıdaki taban alanları aynı ve 100 santimetre kare olan birbirine bağlı 3 kabın aynı anda görünümü verilmiştir. Bağlı olduğu noktalardaki su miktarı önemsenmezse su seviyelerinin A noktası hizası olması için kaç litre su konulmalıdır? Her bir birim kare 10 santimetre ise burası 30 santimetre, diğer ikisinde ise 40 santimetredir uzunluğumuz. Taban alanımız 100'dü. 100 çarpı 30'dan 3000, 100 çarpı 40'tan ki bundan 2 tane var 8000. Toplamda 11.000 santimetre küp. Bu da 11.000 mililitre demektir. Litreyi çevirdiğimiz zaman binde birini alacak olursak 11.000 bölü 1000'den sıfırlar gider, 11 litredir. Doğru cevap C seçeneğidir.